Tatlı kurabiyelerim. Bugün sizlerle beraber kendime arkadaşlar küpe taktıracağım. Küpe taktırmak çok istiyorum. Yani istemiyorum da. Uf, kuzenim zorlamak istedi yani. Kiraz zorlamak istedi. O yüzden şimdi Kiraz'la beraber, yani kuzenimle beraber, yani kardeşimle beraber kulağımızı deleceğiz. Ve herkes yüzük falan alacağız buralardan. Neyse o zaman videomuza başlayalım. Pardon. Bakar mısınız? Tabii, buyurun. Ne istemiştiniz? Şey ya. Biz kulağımızı deldireceğiz de. Tamam, geçin buyurun. Ama parası kaç? Yüzük de alsanız 2000. 2000. Tamam o zaman. Şimdi çantamı buraya koyuyorum. Tamam mı? Tamam. İlk kim başlasın o zaman? Ben başlayayım. Tamam. Bence de sen başla. Buyurun, kim başlayacak? Ben başlayacağım. Tabii gözünüzü çıkartabilir misiniz? Tabii. Buyurun. Bunu şeyime koy. Tamam. Ben de her şeyimi çıkartayım. Tamamdır. Bak, video hazır burada. Tamam. Tamamdır. Ama ışık koyabilir misiniz buraya? Tabii. Hemen. Koydum zaten burada. Tamam. Hiç korkmanıza gerek yok. Ben şimdi yapacağım. İlk önce acımaması için biraz kulağınızı bir şey yaptırmam gerek. Cıs, cıs. Acıdı mı? Yok, biraz acımadı. Tamamdır. Şöyle yapayım. Tamam tamam, hemen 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 uyuşturucu, hemen hemen uyuşturucu. Bu elinizdeki nedir? Uyuşturucu, yani acıtmaz. Hı. Pardon, kolonyaymış. Aman ya, sen de ne komik bir kulak deldiriciymişsin. Tabii ben bazen karıştırırım. Çok fazla şey yaptığım için elimden hafif geliyor. Tabii tabii görürüz. Tamam tamam. Hemen getiriyorum. Aha, başımıza ne gelenler. Evet, hemen.
Evet, bir de bu da koymamız gerek. Bu ne? Böyle kullan. Ay. De acımadı ama neyse. Tabii tabii acıtmaz. Şimdi sıra iğneye geldik. Ne? Ne? Arkadaşlar yanlış görmedim herhalde. O kadar büyük bir iğne hayatta olmaz yani. Yemin ederim kulağıma sokarsanız ölürüm. Yok yok, bu bir şey yaptırmaz. Hemen sıkıyorum. Eğer ki acırsa tabancayla yaparım. Acıtmazsa tabancayla da yapmam yani. Tabancayla yapmam. Yani tabancayla yapacağım. Bu yine acıtırsa tabancayla yapacağım ama acıtmazsa bununla devam edeceğiz. Tamam. Acıdı mı, acıdı mı? Yok acımadı. Bakın acımadı hiç yok şey. Of. Evet evet acıdı. O zaman tabancayla devam edelim. Hiç acımadı. O zaman diğer kulağınızı da yapayım. Of, yok bir şey, hiç acımadı. Şunları da kusura bakmayın, telefonum çalıyor. Alo. Tamam tamam. Tamam, başka ne yaptırmak istersiniz? Şimdilik oldu. İsterseniz küpelere de bakın. Yok yok, gerek yok. Biz bir de yüzük alacaktık da. Tabii buyurun burada. Gel sen, aa, sıra sende. Ben de mi? İstemiyorum. Gel buraya, gel buraya, kaçma. Gel. Uf tamam. Tamam. İşlem hazırdır. Tamam. Sizinki de aynı asetondan yapayım. Sizinkini çık çık. Hı, oldu. Şimdi sizin yapacağım. Neyse, işlemimiz bitti. Bir de daha çok acımaması için şöyle bir peçete sileyim.
Tamam. Hiç gerek olmadı. Bir de şöyle de bir süreyim. Bir de dişlerimizi yaptıracaktık. Benim dişim bir tane olduğu için. Dişinizi de yaptık. Evet, dişinize bakabilirsiniz. Pardon, dişinize bakabilirsiniz. Çok güzelmiş. Benimki de düzgün. Çok sağlam ve çok düzgün. Neyse biz de bir de küpeye bakacaktık da. Tabi burada. Ben bunu alacaktım, pardon. Ben bunu alacağım. Ben bir şey almayacağım. Biz gidelim en iyisi. Tamam, siz burada oturun. Hemen ücretini de. Tamamdır. Buyurun. Yarın değil öbür gün sonra gelmeniz gerektir. Tamam geliriz. Tamam o zaman ben de hemen eve gidiyorum. Kapanma vakti de gelmiş. Ben burasını hemen kapatıyorum. Durun çantamızı oradan bir alalım. Tamam, çok teşekkürler. Parası? Parasını sonra versek. Tamam. Yarın değil öbür gün sonra verirsiniz. Tamam. Biz gidelim o zaman. Gidelim. Sonunda eve geldik. Ben bir gün sana bakacağım. Yani bir gün çok fazla sıramdaki alacağım. Ama neyse var. Bizde de aynısı var. Şuraya şöyle yerleştirelim ki unutmayalım. Parayı da şuraya koyalım. Kamerayı şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Sen aşağıda yatarsın. Tamam. Ben de burada yatarım. İyi geceler. Aa dur. O yalnız kalacak. Yarın gelip eşyalarını alırsınız. Tamam. Uyuyarak da konuşuyor ya. Acil, acil. Oh, neyse geceler.